Yarışımız şu anda minik taylarla yarışımız başladı. Geleceğimizin baş atları. Allah ayaklarını düz bastırsın. Bugün kazasız belasız bir yarış olması dileğiyle hepimizden sevgi ve saygı içerisinde güzel bir yarış olmasını diliyoruz.
Öldürdü ya bizim at mı?
Öndeki at bir bozuk yaptın. Arkadaki at, dördüncü at sen de bir bozuk yaptın.
Yani iyi geliyor ha.
Şu anda dördüncü sıra ve üçüncü sıra birer bozuk da aldın. Öndeki at sen de aldın.
Aferin kızım.
Şu anda arka sıralardan Kulatay şu anda liderliği aldı. Ve şu anda ara mesafesini de açmaya başladı. Diğer arkasındaki taylar onu sıkıştırıyor.
Bozmazsa çok güzel.
Öndeki giden tayımız kimin? Şu anda yarışın liderliğini birincisi Abdullah Jockey ile Mahmut Artuk önde getiriyor. Şu anda son viraja girmek üzere. Yolu açalım. Evet, şu anda son viraja girdi ve son düzlükte. Tayımız güzelliğiyle geliyor. Evet. Mahmut Artuk. Son metreler. Evet. Minik taylarda birinci Mahmut Artuk. Onun arkasından